Aziz kardeşlerim, bu gece Regaip Kandili. Regaip, istemek, yönelmek ve Allah'a yaklaşmak demektir. Bu gece, gafletten uyanış gecesidir. Peki gaflet nedir? Gaflet, Allah'ı unutmak, dünyanın geçici meşgalesine dalıp, ahireti ihmal etmektir. Kalp var ama, hissetmez. Dil var ama, şükretmez hale gelmektir. İşte Regaip Kandili. Kalbin yeniden dirildiği, ruhun Rabbine döndüğü mübarek bir gecedir. Bu gece hakkında alimler şöyle der. Allah Teala'nın rahmeti bolca tecelli eder. Tövbe eden geri çevrilmez. Samimi dua karşılıksız kalmaz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Recep ayına girdiğinde, ibadetini artırırdı. Geceleri daha çok tefekkür eder. Dualarında ümmetini unutmadan Allah'a yönelirdi. O gece için özel ve kesin bir ibadet şekli bildirilmemiştir. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dua etmeyi, istiğfarı, namazı ve tövbeyi özellikle teşvik etmiştir. Biz de bu gece kalbimizi yoklayalım. Uzun zamandır unuttuğumuz bir namaz, ertelediğimiz bir tövbe, kırdığımız bir gönül var mı? Gelin bu gece, Ya Rabbi, ben sana döndüm, diyelim. Az da olsa namaz kılalım. İçten bir istiğfar edelim. Kendimiz, ailemiz ve ümmet için dua edelim. Allah'ım, gaflet uykusundan uyanmayı bizlere nasip eyle. Bizleri Recep ve Şaban'a bereketle ulaştır. Ramazan'a affedilmiş kullar olarak eriştir. Regaip kandiliniz mübarek olsun.